Evet, hazır mısın Mahmut'cum?
Ben hazırım.
O zaman süreni başlatıyorum. Başlattım.
Tamam.
Yayını beğenip takılın.
Evet arkadaşlar, süremiz başladı. Mahmut iddialı. Suriye'den katılıyor kardeşimiz. Küçükköy'de kuaför. Ee, senin mi? Neyse dur sormayayım, şey yapmayayım.
Abi aynen şu an sen konuşturma biraz.
Meşgul etmeyelim.
Aynen.
Konuşturmayalım. Yayın sonunda konuşacağız, soracağız merak ettiğimiz soruları.
Aynen. Yut direkt yut. Yut direkt. Yut direkt.
Yiyemeyecek hemen tıkanacak yazmış Merve. Bakacağız Merve, göreceğiz. Ama Mahmut iddialı.
Evet.
Süremiz toplam dokuz dakika arkadaşlar. Mahmut yarıda kesilir üstüne lavaş kalır yazmışlar.
Yut direkt yut direkt yut.
Limon bol bol koy yazmışlar. Toplam dokuz dakika süremiz var arkadaşlar. Daha yeni başladık. Şöyle süreyi bir kez daha göstereyim. Bir dakika olmak üzere. Mahmut yer yazmışlar. Yayın donuyor demiş hanımefendi.
Yok şu an.
Ee, şu an iyi herhalde, bilmiyorum.
Haydi Mahmut.
Ödül sekiz yüz T L arkadaşlar. Kazanırsa sekiz yüz T L ödül alıyor. Yiyemezse dört yüz T L hesap ödüyor.
Beğenip
Donmuyor abi. Tamam Merve.
Aslanım benim yes.
Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum.
Bir dakika oldu abi. sekiz dakikam var.
yedi yüz elli gram çiğ köfte, çeyrek göbek, üç adet lavaş, e, açtığı içeceği de bitirmesi gerekiyor yarışmanın geçerli olabilmesi için.
beğenip takılın.
Yayını beğenip takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. İstanbul otuz dört teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar. Limonla tuzla ye. Nar ekşisi ister misin Mahmut? Tamam. İstemedi arkadaşlar. Mümkün değil yazmışlar. Arkadaşlar rekorumuz dört buçuk dakika. Ee, Murat kardeşimiz kazanmıştı. Ee, zaten profilde mümkün oldukça paylaşmaya çalışıyorum yarışmaları.
Mahmut bunu yiyecek. İyi izleyin.
Oradan izleyebilirsiniz.
Mahmut bunu yiyecek.
Onun içinden geçecek gibi duruyor ama o mu onun içinden geçecek?
Aynen.
Marul lavaşla bitmesi gerekiyor arkadaşlar, evet.
Sen merak etme abi. Hissediyorum. Yiyecek yiyecek.
Tıkanmaya başladı gibi abi yazmış. Abi ben artık hediye atamıyorum ya, jetonum bitti. Senin canın sağ olsun Merve, boş ver atma. Bizim buradan arkadaşlar para kazanma gibi bir amacımız yok. Zaten gelen hediyelerle e, buradaki karşımızdaki Esentepe İlköğretim Okulu'ndaki kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize çiğ köfte ikramı yapıyoruz. Alp Okur teşekkür ederim arkadaşlar. Hediyeler için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, süreyi bir kez daha göstereyim.
Ben mi yapayım?
İki buçuk dakika oldu arkadaşlar.
Ben bilmiyorum ki abi onun göre.
Kendi sosumuzu getirebilir miyim? Getirebilirsin. Yani iddialı olanları bekliyoruz arkadaşlar. Çiğ köfte tanesi büyük değil mi? Arkadaşlar yedi yüz elli gram çiğ köfte var.
Çiğneme oğlum, yut gitsin lan şunları Löp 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 löp.
Yaklaşık kaç sıkıma? otuz otuz üç sıkıma denk geliyor.
O civarda bir şey oluyor.
Lavaş biterse onların hepsini gömer bu.
Ben zaten bunu bitirmeye çalışıyorum. Ne var?
Tamam.
Arkadaşlar İstanbul Eyüp Sultan Sakarya Mahallesi'ndeyiz.
Abi altı dakika bitiyor.
Esentepe İlköğretim Okulu'nun karşısındayız.
Bedava.
Adıyaman Çiğ Köfte Halis Usta olarak hizmet veriyoruz.
Altı dakika var.
Mahmut Yerya yazmış. Bay Delal. Abi yiyemezse ne kadar ödüyor? dört yüz T L çiğ köfte ücretini ödüyor arkadaşlar. Ekmekleri sona bıraksın demişler. Hadi Mamo abi yaparsın yazmışlar.
Bir porsiyon içecek istiyor musun?
Aleykümselam. Gabi hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Yayını beğenirseniz, takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. E, canlı yayınları sayfamızda paylaşmaya çalışıyorum mümkün oldukça. Rekorumuz dört buçuk dakika şu ana kadar.
Süpersin lan Mahmut.
Efendim abla.
Heh, yut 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 yut.
Abi ben konumunuzu niye yazamıyorum? Yayın izin vermiyor.
Buyur abla.
Bilmiyorum ki Merve ya.
Anlamadım.
Merve seni moderatör olarak ek- ekleyeyim ben.
Nasıl oluyor?
Tamam atayım abla. Tamam tamam.
Hadi Mahmut, hadi Mahmut yazmışlar hep bizimkiler, hadi.
Merve her yayınımıza geliyor.
Abi sen hemen geliyorum.
Ne?
Moderatör olarak ekledim ama oldu mu bilmiyorum.
Yayında, yayın, yayındayız değil mi? Şu ay- ayıya söyleyin de beni aramasın. Arama lan.
Arkadaş Suriyeli mi? Öyle bir söylenti var arkadaşlar.
Mehmet abi telefona dokunur musun? Kapanıyor.
Abi oldu da ben ne yapacağım bilmiyorum. Hiç olmadım daha önce. Boş ver Merve.
Mahmut sen bunu yedin oğlum.
Ben de bilmiyorum.
Hadi aslanım. Daha, daha dört buçuk dakika var.
Akışına bırak. Yorum sabitleyebiliyor musun? Engel atabiliyor musun? Kafana göre takıl kardeşim. Sıkıntı yok. Mahmut benim üvey amcam yapar <laughs> yazmış. Çok oyalandı demişler. Evet arkadaşlar şöyle süreyi bir kez daha gösteriyorum. beşinci dakikayı geçtik. Lavaşlar az kaldı.
Ali arama ya. Arama ya. Ne oldu oğlum?
Ee, Belçika'dan selamlar. Sevgi aleykümselam. Bizden de selam olsun Belçika'ya. Emine Nur.
Ha?
Teşekkür ederiz hediyelerin için. Sağ olasın.
Ya tamam abi yayındayım şu an, bekle ya, Allah Allah.
Mahmut sahuru yaptı yazmış.
Yarışma hakkında bilgi istiyorlar.
Bir ayran daha içebiliyor mu? Arkadaşlar istediğini içebilir ama içeceğin bitmesi gerekiyor. İçecek bitmezse yarışma, yani çiğ köfteyi, lavaşı, marulu yese de kabul olmuyor. <laughs> O saç ne süpürge gibi. Arkadaşlar adam kuaför ya.
Bir şey istiyor musun içecek? İçecek bir şey vereyim mi?
O soracağım boş ver.
Arkadaşlar süreyi şöyle gösteriyorum. altıncı dakikaya girmek üzereyiz. Toplam dokuz dakika süremiz var. üç dakikamız kaldı.
Süre var arkadaşlar. dokuz dakika. Zor bıraksın bence diyenler var. Ödül sekiz yüz T L arkadaşlar. Kaybederse dört yüz T L hesap ediyor. dokuz dakika az diyen var. Arkadaşlar rekorumuz dört buçuk dakika. beş dakikada yiyen de oldu. altı dakikada yiyen de oldu. Yiyebilen çok var. sekiz yüz T L için değmez demişler. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Bu sizin görüşünüz. Gelen arkadaşlar zaten eğlencesine geliyor. Adamın zaten kuaför, adamın işi var. Kimse sekiz yüz T L kazanmak için gelmiyor. Maksat eğlence. dokuz dakikada ne kadar çok insan çıktı sizde.
Niye biliyor musun?
Vallahi ben de inanamıyorum.
Orada bebeğim ye. Ye bebeğim ye.
dokuz dakika ama çok yapan var. Evet arkadaşlar. E, Naime sen de evet yayınlarımızı e, geliyorsun sürekli. Görüyorsun. Var, yiyebilen çok var arkadaşlar. Nerelisin abi? Ben aslen <laughs> Malatyalı değilim arkadaşlar.
Malatyalı.
İstanbulluyum doğma büyüme. Yiyemez ama bu da bu ya yavaş gidiyor çok. Evet arkadaşlar, Mahmut'um çok az süren kaldı. Şöyle süremizi arkadaşlarımıza gösteriyorum.
Mahmut o kadar zıplayıp zıplıyorsan yerim diyordur hadi Mahmut.
Kalanı, kalanı paket yapsın diyor.
İçecek bir şey vereyim mi Mahmut?
Abi.
İçecek bir şey vereyim mi?
Benim o.
Adam
Ee, Merveciğim şu Melis'i engeller misin rica etsem? Moderatör yaptık Merve'yi. <laughs>
Melis. <laughs> Ektim yerim.
Aslında zayıf bir arkadaş bence yer demiş. Evet arkadaşlar, genelde yer dediğimiz.
Melis. Kalk git buradan.
Teşekkür ederim Merve, sağ olasın. Yarışmacı şu an var mı bilmiyorum. Arkadaşlar yarışacak mısınız? Kardeşim sen yarış.
Bence sen yarış.
<laughs>
Bekleyin beyler, sürpriz verelim.
Ne abi? Yarış yarış.
Yok mu abi?
Evet arkadaşlar son bir dakika. Şöyle süreyi gösteriyorum.
Mahmut göbek diyor.
Son bir dakikamız kaldı. Hadi Mahmut. Ödül sekiz yüz T L arkadaşlar. Kaybederse dört yüz T L hesap ediyor.
üç dakikası daha olsaydı yerdi de.
Boş yapanları tutayım.
Merveciğim çok böyle hani e, küfür falan yazmadıkça bence engellemeye gerek yok. Abi marul çok fazla. Arkadaşlar bunu e, yazan oluyor ama biz standart veriyoruz. Yani her yarışmacıya aynı vermeye çalışıyoruz. Çünkü göbeklerin yani marulun e, zaten gün gün tutmuyor boyutları.
Mahmut sıra ne oldu lan? Mahmut sekiz buçuk.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. yedi yüz elli gram çiğ köfte, üç adet lavaş, çeyrek göbek, içecek içerse de açtığı içeceği bitirmesi gerekiyor. Toplam dokuz dakika süremiz oluyor. Ee, şöyle gösteriyorum. Süremiz maalesef bitti.
Ama güzel yarışma yaptı yani abi.
Şöyle durdurdum.
Abi bu çok bu açıyorsun açıyorsun bitmiyor.
<laughs>
Harbiden yani abi.
Açtıkça sürüyor.
Baksana. Şöyle aç yine çıkıyor içinden.
Olsun yine emeğine sağlık.
O da güzel bir Mahmut.
Mahmut, biraz konuşalım seninle.
Diğer arkadaşa göre yine iyisin yine.
Vallahi.
Abi bence yine çok iyi yedim yani.
Yani diğer arkadaşa göre
Vallahi
Ama yine de yerim hepsini bitiririm de zaman bitti.
Hayır değil oğlum. O değil.
Vallahi zaman bitti.
ben evde bile daha hızlı yiyorum diyor.
Yani yerim.
arkadaşlar Mahmut'un daha önceden arkadaşı yarıştı.
Hain kuzen diyorlar.
Bir tane yedi. Yapamayacağım ben dedi. Pes etti. Yarışmadan çekildi. Mahmut ona göre ee, iyi yarıştı.
İyiydi. Hakkını verdi.
Evet. Arkadaşları üzgün. <laughs>
Dargı.
Olsun.
Abi yedim.
Helal olsun.
Yedim bak.
Yedin yedin.
Seni yine o Fatih gibi bir tane yedim.
Olsun. En azından bak size de çiğ köfte bıraktı.
Tabii canım evet.
Buyurun arkadaşlar.
<laughs> Yemek yedim.
Buyurun arkadaşlar.
Yemek yemesen devam edeceğim. Olsun. Emeğine sağlık. On numara.
Mahmut'cum beğendin mi çiğ köfteyi?
Çok güzel abi abi. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Evet çiğ köfte güzel ama vallahi.
Abi o zaman gel.
Afiyet olsun.